Sevgili arkadaşlar, herkese kucak dolusu selamlar. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüyle karşınızdayım. 1 vs 4 oynuyorum. Eyvah, silah yok. Sanki aldım gibi o Victor'u. No, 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 no. Ana Ersin. Ersin'le karşılaştık. Aynı maçta durur mu acaba? Bir tane headshot yedi. Arkama biri indi. Vuramadım. Kaçıyor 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 kaçıyor. Oy, headshot headshot yedi. Tamam, o da gitti. Tamam. <laughs> Beni öldürdü en sonunda ama Ersin'le karşılaştık arkadaşlar. Eğer maç sonunda ikinci kez denk gelebilirsek ki yani biz YouTuber'lar genelde video çekerken böyle ilk yerden kill alamazsak quit atıyoruz. Denk gelebilirsek zıplayacağım bakalım beni görecek mi, tanıyacak mı? Platforma az kaldı. Aşağıda iki tane kırmızılı adam var lan. Ben bunları vurabilir miyim acaba? Sanki silahsız geliyorlar gibi. Çünkü oradan silah olmayanlar genelde geliyor. Şöyle çatıya iniş yapabilmem lazım gibi arkadaşlar. Aynen, şimdi çatıda adam Uzi vermiş. Keşke Scar vereydi. Aha, açtı paraşütü. Oy, havada bayıldı oğlum. Bu havada adam baymaya bayılıyorum ya. Diğeri de havada bayılır mı? Bayılması lazım, bayılması lazım. Çok hızlı çakıldı be. Arkadaşlar burası çok önemli. İki tane kilimiz var karşıda. Almam lazım. Çok stres oldum. Alta girdi. Silah yok, üstte doğru koşuyor. Pompalıyı vurup suratıma vurması yok mu onunla bir tane? Buldu ama vuramadı be kardeşim ya. Evet. Ben çekeyim. Hak ettim bence. Bence güzel bir mücadeleydi oğlum. Risk aldım, risk. Canımı risk ettim kardeş. Diğer adam nerede bilmiyorum. Artık nereye saklandığı onu da bilmiyorum değerli arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar abilerim, ablalarım. Videolara beğeni bırakan, yorum yapan herkese beğeniler, yorumlar için çok teşekkürler. Ellerinize sağlık, cansınız. SKS de var, alayım mı? Mermiyi alayıcı. Tamam. Güzel oldu silahlarım. Bu arada İG Hüseyin'in de kili geldi. Az önce vurduğumuz arkadaş. Onun da kilini almayı başardım değerli arkadaşlar. Evet hanımlar beyler. Şimdi bir tane orak var. Bunu bir dönüştüreyim bakayım. Şöyle bize şansa ne verecek? M4 de verse olur. Kanca da verse olur. M4 verdi. Oy, çok seksi oldu lan bu. Ver bakayım şunu. Tamam. Burada bir tane yapay zekacık var. Onu da hemen çekelim. Güzel mermi var mıdır acaba bunda ya? Mermi. Bazen loot da güzel oluyor. Dürbün falan. İhtiyacım var çünkü şu an. Ben yeniden platforma gideceğim bu arada değerli arkadaşlar. Çünkü platform bölgesinde seviyorum orada oynamayı ya. Kill çok oluyor. Pusucular her ne kadar beni veremetseler de gerçekten güzel kill alma şansım olabiliyor orada. Şöyle bakalım şansımıza ne verecek. Buna bir bomba feda edebilirim ya. Oy ya arkadaşlar, tek atmayı seviyoruz kardeşim. Bizim hayat prensibimiz tek atmak ya. <laughs> Hadi bakayım o zaman platform bizi beklesin. Ya bir dakika dur, daha yeni geldim be kardeşim ya. Gelir gelmez mermi yağmuruna tutuldum. Hoş geldin diyor da kendi dilinde tabii. Yalnız ben de hoş geldin diyeceğim. Hoş buldum diyeceğim sana. Valla benden günah gitti arkadaşlar.
Oh. Neredeyse günah geri geliyordu kardeşim. Bu nasıl bir sprey böyle ya? <laughs> Kör oluyordum. Ama kardeş M4 boş, ben ne yapabilirim yani? Neyse ya, bunun yanına kimse geçmeden bunu yakalayalım da. Arkadaşım arkadaşı var mı bilmiyorum. Aşağıda bir tane adam var, onu net biliyorum da o bunda takım değildir kesin. Evet kardeşim. Hangarların belalı oyuncusu seni. Geldim geldim. Seyduna. Şimdi Seyduna sen 3 level çantayı, dürbünü bulmuşsun. Ver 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 abicim ver. Her şeyi var. Abba şurada bulduklara bak adamın.
I need a mag.
Tamam, güzel oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bunda bir şey yok. İşimize yarar hiçbir şey bulamadık. Şimdi sadece aşağıdaki oyuncular kaldı. 6 tane killimiz var. Killlerimizi hızlı bir şekilde artırmaya çalışacağız. Bir tane daha pusucu gördüm. O da hemen kutuların arkasında saklanıyor. Bak güzel kardeşim, pusma. Ramazan ayında insanları sövdürme, günah sokma. İki tane headshot yedi, kafasını göstermemesine rağmen çok inceden. Seni gördüm geceden, geliyorum şimdiden kardeşim. Bekle beni kardeşim. Arkadaşlar kaçırtmamam lazım. İki tane HS7 ise hala orada duruyor. Görmedi gibi sanki. Biraz daha açılabilirim bence bu fırsattan istifade. Görmüş. Bir tane bombam, bir tane molotofum var. Bombayla halletmeye çalışacağım. İnşallah geri kaçmaz. Bombayı görünce kaçabilir. Salıyoruz bombayı, havada patlıyor. Güm! Headshot bebeğim. Tam kafadan. Oyuncu sayısı 2. Tamam, bitti ya. Son oyuncu da buydu. Onu da alalım. Bu iş burada bitsin. Değil mi kanka? Beta 03 kankacım benim. Lan oğlum nereden buldun bu kadar loot'u be? M24 de var da almayacağım. AVM ya da AMR harici kurmalı kullanmıyorum videolarda arkadaşlar. Çünkü kill alması zor oluyor. Uzak mesafeden, yakın mesafeden. 8x verdi. Kask yelek verdi. AMR verdi. Tamam, ben bunu alıyorum abi. Şöyle atıyorum. Tamam, şunu da ver. Tamam. Aa, fullledik arkadaşlar. Full artı full çok güzel lootumuz oldu. Gidelim. Bu arada beğeniler için, yorumlar için çok teşekkürler. Ersin'i hala görmedim. Sol tarafta ismini de görmedim. Dediğim gibi lobi atmış olabilir öldükten sonra. Çünkü video gerçekten çıkarmak zor arkadaşlar. Görürsem her türlü zıplayacağım. Loot'u falan veririm ona. Ay lan Ersin dedim. Ersin'in elbisesini de aldım ya. Aga be. <laughs> Acaba onun ismini videoya koysam bana kızar mı ki? Kızar mı? Kızmaz herhalde ya. İnşallah kızmaz. Koysam mı? Bilmiyorum. Düşüneceğim bunu. Sevgili George Pool her zamanki gibi şarpşeni bulmuş göndermişsin. Senin için geldim. İnşallah gitmemiştir. Oy senin sahiplerin. Şimdilik drop'un etrafında kimsecikler görünmüyor değerli arkadaşlar. Kimse görünmüyorken ben şu hangar çatısına doğru bir uçayım. Şöyle bir şansımı bir deneyeyim bakalım nerede pusuyor bu oyuncular. Bak geldi, görüyor musun? Oradan beni kesiyor. Kardeşim. Pusu kötü bir şey. Ya ben de yaptım biraz ama sen tepede yatmışsın ya. Bu işin zirvesi budur. Şimdi suyun içinde bir tane adam var değerli arkadaşlar. Suyun içindeki adamı da vurmamız lazım. Tabii bu yukarıdaki çocuk vurmadıysa ondan sonra burası temiz. Bir de gider lootumuzu alırız. Şöyle hafiften yandan yandan yaklaşayım. Pusucu arkadaşlara kurban gitmeden dipten dipten yaklaşayım.
Bak şöyle çok inceden gösteriyor da böyle sağa sola bakıyorum hani kendisini görmediğimi sansın diye falan. Ama arkadaşlar adam göstermemekte ısrarcı gerçekten. Lan bir bak oğlum ya. Bir bak ya. Bir belki vurursun ya. O kadar mı pusucusun ya? Bu çocuk bot da olabilir bu arada. Yani <laughs> ben ondan şüphelenmeye başladım artık. <laughs> Geliyorum lan. Aa, düşmem inşallah. Tamam okey, tutundum. Adam aşağıda. Bende de uçmaç var. Her türlü tepesine uçarım. Yani kaçabileceği tek yer su var yani. Başka da bir yer yok şu an. Allah senin. Aa! <laughs> Oğlum az önceki mekanda da pusucu sendin. Burada da hala pusuya devam ediyorsun. Bu arada AMR mermimiz 14'e kadar yükseldi. Adam 2 tane AMR bulmuş galiba. Acayip oldu ya. 14, 4 de ben 18, bir tane ben bulsam bir tane bu adam yok. Tamam arkadaşlar bulmuş ama hiç ateş etmemiş. Ateş etmeden geri yakalamamışız. Bu adam için de bir ah be aga be like'ı gelir bence videomuza. Hadi bakayım. Şimdi etraftan ümit kesildi. Bir de drop rushladım. Bir tane de buradan şey almak istiyorum arkadaşlar. Şöyle iyice dibine kadar gireyim de. Bir tane de buradan varsa. Oy, oha! Oha! <laughs> Bir tane daha AMR buldum ve şu anda 28 tane mermim var abi. Araba patlatmak için, bot bile vurmak için AMR kullanacağım bu dakikadan sonra. Sanki şu arkadaki balkonundaki adam bana ateş etti. Jipi var. Aynen bak adam da orada. Doğru doğru. Bir tane ince yedi ama ikinciyi yemedi. Lan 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 lan. Dışarı çıkacağını bilemedim. Bir daha şu aradan geçerken hadi geç o pencereden, hadi geçseydin ya. Çıktı. Headshot yedi. Kara Gökhan yerde 5 mermiye mal oldun bana. 5 koca mermi. Çıktı geri girdi. Çıktı gene girdi. Bir daha çıkarsan. Bunun arkadaşı yok bence ya. Bizi böyle trollediğine göre. O yüzden iki tane de yerde yedi. Üçüncü yiyor. Galiba adam ölümünü keyifli kılmaya çalışıyor arkadaşlar. Diyor ki ölüm kaçınılmazsa ölümden zevk almaya bakacaksın diyor galiba. Lan köprüde 3 tane adam koşuyor be. Şu bir. Body shot yedi. Bir daha yer mi? Yer tabii ki. 2. Biri suya düştü. Bir daha vuramadım. Bir daha ayaklarına değdi. Bir tane de sırtına değdirdim. Bir tane de kafasına değdirdim. Diğeri yan tarafta. O da yedi. Tamam şimdi arkadaşlar şu yerdeki killleri çekmem lazım. Yoksa adama duvar açıp koruyacaklar. Da gerek kalmadan şunu da vurabilirim. Hiç rakibi ürkütmeye gerek yok. Bir body shot yedi. Bir body shot daha yedi. Oğlum AMR ile aldığım en keyifli 3 kill'den bir tanesi bunlardı ya. Gerçekten. O mermi çok ya. Düşünmüyorsun. Tak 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 tak. Ateş et kardeşim seri. Denk gelmese de olur. Şimdi değerli arkadaşlar Rozhok Tepe dolu. Hatta arkasında dışarı şey atmışlar da fişeğe gidemeyeceğim şimdi. Önce şu tepeden şu arkadaşı bir indirmeye çalışacağım. Şöyle biri yukarı çıkmaya çalışıyor, biri yukarıda. Aa, bunlar aşağıdakilerle savaşıyor. Bitireyim lan şu takımı ben. Yattı yere. Oy, body yedi. Bir tane daha body yedi bende kalsın ki. Ya böyle saçma şey olur mu? İki çocuğa da body shot vurdum. Hepsini çaldılar lan. Allah Allah.
Bir body shot daha. Benim AMR'nin mermisi bu kadar bereketsiz olur mu ya? Beddua mı ettin lan bu mermiyi bana verdikten sonra? Büyü mü yaptın oğlum? Adamın belası büyüsü bize bulaştı kardeş. 8 mermi attım. 4 tane değdi. Normalde yerdeki adam tek yer yani. Şeyle body shot'ı falan. Hepsini onlar çekti ya. Ha, vallahi billahi bak aşağıda baygın mı o? Yo. Biri yukarıda. Biri de değil. Kaç tane adam var lan orada? O da oy. İyi Hüseyin. Bu nick bana tanıdık geldi. Sanki bu maç daha karşılaştıydık. Neyse arkadaşlar. Çok şey yapmayalım. Dalanmayalım. Dalavere yapmayalım. Hemen gidelim. Çünkü adamlar baygın. Zaten ikisini de kaldırmaya çalışacak. Hızlı gidersek, güzel bomba atarsak ama büyük bombam yok. Büyük molotofum yok. Ben burayı temizleyebiliriz diye düşünüyorum hep birlikte. Yani sizin de yorum <laughs> desteklerinizle. Bu bombaya baygın kesin gelmesi lazım. Eğer gelmezse işim biraz zor. Aa, ben şuraya çıkarsam. Tamam mı? Beni görmedi. Şu anda bayıldı. İkinci de bayılmak üzere. O da bayıldı. Son adam nerede? Direkt öldü mü? Başkası mı vurdu? Başkası vurdu galiba onu. Ben vurmadım çünkü. Şu karşıdakiler benim son kili gene araklamış olabilir. Bak arabayı da patlattılar zaten. Neyle ateş ediyorsun ki sen oradan? Silah sesi bana gelmiyor. Kesin böyle hafif makineli bir şey falan olması lazım. Avuk var ha. Avuk da güzel silah da arkadaşlar. Ben yerim biraz riskli ya. Çok iyi değil. Oy AMR mermisi. Gene mi? <laughs> 10 mermili bir AMR mermisi daha aldım arkadaşlar. Gerçekten var ya. Lan demirde kaldı. Oğlum kesin büyü yapıyorlar. Samimi söylüyorum, kesin büyü yapıyorlar arkadaşlar. Yoksa bu kadar AMR mermisi bereketsiz olamaz. Yani adamlara atıyorsun bir türlü denk gelmiyor. Gerçekten bak. Şimdi son 7 rakip kalmış bu arada. Alan da gittikçe küçülüyor. Bir yerde yatan da vuramadım. Şu şırıngayı basalım. Ondan sonra alana doğru gidelim arkadaşlar. Yandan yandan dikkatli geçelim de onlar pusuda kesin. Oo, orayı var ya kaleye çevirmişler lan. Legolardan. Şimdi şekerim siz yukarıdasınız, ben aşağıdayım. Oy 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 oy. Fena sprey geliyor. İnşallah başka yerden saçma sapan bir mermi yemem de alana girmem lazım. Alan birazcık ön tarafta. Aa, herhalde geçtim ya arkadaşlar. İnşallah ölmezsem tepeye doğru geçeyim de drop da düşüyor. Buralar boş gibi ya. Sürekli karşıdan ses geliyor. İnşallah boştur. Ben aracımı bir park edeceğim buraya. Adamlar karşıda arabayla geliyorlar üzerime doğru. Ben onları buradan patlatır mıyım? Tam şuradan. Tam buradan patlatırım bence ya. Geliyor valla. Lan mermi de yediremedim. Allah kahretmesin ya. Keşke AMR deneseydim ya. Düz üstüme geliyor, sprey atayım dedim, olmadı. Tamam, yukarı doğru çıkalım. Şimdi şekerim adamlar kayalıkların altında. Okey, orada sıkıntı yok, eyvallah. Arkamızda da bir drop var. Adamlar dediğim bu arada bir tane adam. Diğerleri nerede bunların? Bir sürü oyuncu olması lazım oyunda şu anda. 6 tane daha rakip olması lazım. Oo, arkamdan drop'un oradan ses geliyor. Bize bakıyor lan.
Oradan beni görebiliyor muymuşsun ya? Ana. Vallahi arkadaşlar fena moralim bozuldu ama yapacak bir şey yok ya. Adam arkadan bizi görüyormuş yani. Ben tahmin edemedim açıkçası o kadar açık verdiğimi tahmin edemedim. Yoksa arkama duvar açardım yani. Tüh, neyse. Sağlık olsun abi, olur böyle hatalar. İş kazası diyeceğiz. Yine One Man Squad'ız. Yine platformdayız. Adam içeri girdi, ben dışarı çıktım. Yer değiştirdik. Önce silah bulan ötekini katledecek burada. <laughs> Arkamda çatıda. O silahlar nerede acaba beyefendi? Şu silahları acaba verseniz mi artık, değil mi canım? Kardeşim. Öteki yan tarafın altında. Burası da güzel. Yan tarafı da seviyorum ben ama dışarı çıkış birazcık sıkıntı orada. Dur bakalım, bir de buraya rush atacağız. Kaskım var. Bir yelek bulsam. Geri kaçıyor. Bak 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 bak. O da var. O da silah bulamamış. Oğlum silahlar nerede lan? Hadi bana vermedin oyun. Ben şanssız bir adamım anlıyorum. Bu garibanların günahı ne kardeşim? Onlara ver bari. Bak bir tanesi almış. O da en büyüğünü almış ya. MG'den sonra en büyük silah. Hatta MG'den bile büyük mermi olarak. Çatıda. Allah, bombayı bu sefer iptal etmeyeceğim. 1,5 saniyede patlatıyorum. O ölür zaten herhalde orada. Kardeşim. Güzel kardeşim. Önce bu. Sonra bu. İkisini de öldürmem lazım. Bu arada 6 tane mermim var. Bunu kesin öldürmem lazım. Oy, headshot. Şimdi şu malzemelerin hepsini alalım. Yeni gelen oyuncu yok herhalde. 3 tane oyuncu var. Şu sayıyor mu bilmiyorum. Şimdi bakacağım. Hala 4 yazıyor sağ üstte. Allah Allah. Niye böyle oldu? 3'e düştü ama bu dışarıdaydı. Demek ki 2 tane daha oyuncu var. Her neyse arkadaşlar. Temizleyelim abi içeriği. Temizleyelim. Şu yukarıyı açtık herhalde ya. Açtım mı bilmiyorum. Bir bakayım tekrar da. Çünkü burada loot açmamışım. Bir de bunları zaten benim etkinleştirmem lazım. Çünkü ortadan AVM ya da AMR veriyor biliyorsunuz. Burada oyuncu bitti şu anda. 2 oyuncu var. Son bir tane kaldı. Onu da vurursam. Sesi geliyordu şu taraftan. O da gerçek herhalde ya. Ya ben buradaki oyuncuyu da bırakmak istemiyorum. Bir tane tık tık ses geliyordu arkadaşlar. Bu ses neyin nesi? Nereden geliyor? Şuradan. Bu. Ah, arkadan geleni de böyle. Lan adamın soy ismiyle benim soy ismim neredeyse aynı. Şuna bak. Batuhan Yılder. Benimki de Yılıdır. Ama isimlerimiz farklı. İyi gelmişiz arkadaşlar. Bu arada ver şu artık uçmacık. Aha, yakalama kancası vardı lan. Oo shit bro. Nereye gitti kancam lan benim? Kanca yok. Yere mi düştü acaba? Ha. <laughs> Kanca arıyorum çantada arkadaş. Yere düşmüş. En sevdiğim yere geldik. Temizlik tamam. Bu sefer çok zorlamadı. Bilmiyorum, çok gelen olmadı. Bakalım ne verecek. 8x verdi. MK verir, AVM mi verir? AMR verdi gibi sanki. Abi bu silah ben seviyorum ya. Ama var ya, bunu yerden kendin kazanıp alacaksın. Adamlardan aldın mı beddua ediyorlar. Bu sefer avgı da alalım. Az öncekinde alamadıydık. Pochinki'deki rakip. Geçen gün buggy ile çarptığım rakip geldi aklıma. Peşindeyim arkadaşlar. Oy düz gidiyor. Aradan geçemedi. Çarptı. Yedi bir tane. Beni fark etmiş olması lazım artık. Ay aşağı düştüm. Çatıya düşsem belki alırdım şimdi. Şuraya deneyelim. Onun önce bir can doldurması lazım. Lan oha, ne oluyor? Buggy taarruzu. Düştü biri. Birdenbire PUBG Mobile T otobanına döndü. Diğer Ha, arkaya doğru kaçıyor. Arabadan patlamasından korkuyor. Tabii kaç kaç kaç. Sen seversin kaçmayı. Arap kardeşim. O da gitti. Daha yakın var. Uy, mega boy molotov geliyor, kaç. Oha, ben burada nasıl yanıyorum abi ya. Basmam lazım. Ölmedim değil mi? Mega boy molotov düştüm arkadaşlar. Bütün evin içini yakıyor. Orman yangını başlatma sebebi ya. Vallahi var, yasaklansın şu ya. Canım çok az, adam geliyor. Hemen arkamda. Oy, bu tarafta da oyuncu var. Duydum. Duydum. Her yerde oyuncu var. Aşağıda. Bir tanesi köşede. Bir tanesi de şunun içinde. Oha lan. Bir tanesi de diğer... Aman çüş canım artık. Çüş ya. Çok sıkıştırdılar abi. Vallahi çok sıkıştırdılar. 3 evin içinde adam vardı, bir de karşıda varmış. Ben onu nereden bileyim abi. Ama gidiyorum tekrar. Önce şu drop'u bir alalım. Setimizi bir 3 yapalım. Buggy de var. Direkt Pochinki ondan sonra. Avgu da verdi. Eyvallah kardeşim. Eyvallah eyvallah. Hadi bakalım. Pochinki hemen önümdeki tepede. Şimdi şekerim, ilk durağımız burası olsun. Buradan biraz malzeme toplayalım abi. Ver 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 hepsini. 3x 4x hepsini ver bakalım. Şişer şey var lan. Bir tane de adamı bırakmışlar orada. O adamı da aldım. Şimdi böyle bunu da alalım. 556'mız çok fazla yok. Abi adam kar 98 atıyor. Benim acaba uçmacı alamadılar mı ya? Gerçi bunlarda uçmaç falan yoktu herhalde. O zaman benim AMR olduğu gibi duruyor. Eğer unutmazsam onu alacağım. Şimdi fight kaç dakika sürecek bilmiyorum. Bazen unutuyorum çünkü. Şimdi arkadaşlar AUG'umuz var, UMP'miz var. Mermi biraz sıkıntılı. 150 tane mermi var. Oo, bomba geldi bir tane. Ben orada değilim ki. Bunlar birazcık sinirlenmiş sanki ha. Ne dersiniz? Hemen arkadaki kayanın arkasında. Geliyor. Şöyle. Biraz hasar almış olması lazım. Selamun aleyküm. Oy, neredeyse vuramıyordum seni ya. Arabik teyyare. Güzel kaçtın. Helal olsun çocuk. Şimdi ben senin lootunu alırım. İnşallah kaçmacın uçmacın vardır. Rahat ederiz. O çatıya çıkmam lazım ya. Lootum orada. Bir de çıkamıyormuşum. Vallahi yok arkadaşlar. Uçmaç yok. Böyle bir şey var. Benim de hakkım yok. Kalmadı. Bakayım kaçta? 5 tane hakkım varmış. Buradan bir ayak sesi alıyorum ha. Drop'un orada. Sabit duruyor. Bu yapay zeka galiba ya. Abi uçmaçlı olan biri lazım bana. Bunu da çektik. Bitti herhalde ya Pochinki'deki adamlar. Yani ben gelmeden gitmişler daha doğrusu. Belki de lootumu bile yapmışlardır ha arkadaşlar. Bir ses daha, bu da mı yapay zeka? Çekil lan oyundan. Direkt. Aa, bir şey diyeyim mi? Oğlum benim ulusu almak için uçmaca ihtiyacım yok ki. Bak yeni aklıma geldi. Trambolini kullanabilirim. Ha, aha şöyle. Ha, <laughs> tamam. Bu nasıl aklıma gelmedi az önce bilmiyorum. Şimdi güzel oldu. Evet şimdi arkadaşlar AVM'mi, AMR'mi, 6x'imi geri alacağım. Şu eklentilerimi de şöyle yenileyim. Boşuna gitmesin bunlar. Bunlara para verdik kardeşim. Temizledik, para verdik. Alın teriyle aldık bunları ya. Bak işte az önceki maçta mesela şeyle alıyordun bunları. Adamlardan alıyordun. Bereketi olmadı. Şimdi kendim aldım. Bak öyle duruyor kardeşim. Görüyor musun? Hepsi işte böyle arkada. Emek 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 kokuyor bunlar. Tarlada koşturan bir tane botçuk var. Botçuk. Sana geliyorum. Avail avail koşturuyor. Aslında tabanca olsaydı çantamda bunlar tabancayla vuruldum. Görevini yapmış olurdum en azından. Şurada birileri koşturuyor. Oy, açık koşturuyorlar. Lan bunlar ana bot takımı.
<laughs> Birbirlerine de sıkmıyorlar. <laughs> Niye böyle oldu? Bu son oyuncular biraz yapay geldi sanki. Arkada bir tane daha koşturuyor. Lan botlara gerek yok, kendimi öldüreceğim ha. Bu sefer çok bot geldi ya. Aynı şekilde. Hatta iki tane var burada. Biri sağda, biri de solda. İkisi de yapaydır diye inşallah yani. Baksana, gerçeğe benzemiyor hiç. Neyse arkadaşlar <laughs> şu ki beleşkilleri alalım. Bir de böyle deneme yapmış olayım. Bakayım kaç kilo olacak. Baksana hareketlere bak. İsimleri gerçek. Muhtemelen ban yemişler bu oyuncular. İsimlerini de botlara veriyorlar ban yedikten sonra. Diğerleri de alanı öldü. Baksanıza. Bir tane de burada vardı. Onu da bir bulup vurayım. O da burada bir yerde herhalde. Aynen. Burada. O da oy headshot yedi lan. Ama bir tane kaldı. O da alana gitti. Tamam aynen arkadaşlar. Ben bildim zaten. Çünkü maçın o sesinden, aksiyonundan belliydi yani botların geleceği böyle oldu. Valla sağlık olsun. Total 20 kilimiz, 2200 hasarımız var. Bu değil de aslında ilk maç daha güzeldi. İzleyen, destek olan herkese çok teşekkür ederim. İki maçta günü kapatmış olduk arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Hoşunuza gitmiştir gerçekten. Beğeniler için, yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizleri. Yeni videolarda görüşmek üzere. Destekleriniz için de çok teşekkürler. Hadi bakalım. Hoşçakalın. Bay bay.